Burhaniye, misafirperver insanları ve mavi bayraklı sahilleriyle Ege'nin incisi adeta. Zeytiniyle, yeşiliyle Balıkesir'in cennet köşesi Burhaniye, kentin önemli çekim merkezlerinden. Belediye Başkanı Necdet Uysal'ın vizyoner çalışmalarıyla Burhaniye gün geçtikçe gelişiyor, kabuğuna sığmıyor. Şimdi gelin Burhaniye'yi ve Burhaniye'de yaşanan gelişimi Başkan Necdet Uysal'dan dinleyelim.
Yaşamaya buradaki insanları davet ediyoruz. Şimdi şu havayı görüyorsunuz. Yani gerçekten Burhaniye'miz, Edremit Körfezimiz. Bu köşeler Kuzey Ege gerçekten güzel. Yani bir tarafta Kaz Dağlarımız var. Arkada Madra Dağlarımız var. Havamız çok güzel. Yani işte oksijenimiz bol. 6-7 tane mavi bayraklı plajlarımız var. Denizimiz devamlı ölçüler yapılıyor. Kirliliği konusunda herhangi bir sorun yok. Çok güzel, çok temiz. Suyumuz, içmek için suyumuz çok güzel. O bakımdan güneşimiz çok güzel. Yani buraya ulaşmak çok kolay. Artık bir havaalanımız var. Koca Seyit Havaalanımız. Bu bölgenin turizmine inşallah Avrupa'dan da direkt uçuşlar başlıyor. O zaman çok daha katkı sağlayacak. Tabii burada turizm yatırımlarının daha çok yapılması lazım. Bu anlamda da bizim belediye olarak ve Büyükşehir Belediye'mizin tabii önderliğinde Fransa'da geçen sene MIPIM fuarı yapıldı. Gayrimenkul fuarı. Bu sene de yapıldı.
Büyük şehrimiz ve diğer belediyelerimiz olarak hep birlikte katılındı buraya da. Tabii burada yani Balıkesir'imizi anlatıyoruz, pazarlıyoruz, öyle diyelim. İnsanların buraya daha iyi tanıtarak Balıkesir'imizi ve ilçelerimizi yatırım bekliyoruz. Biliyorsunuz artık dünya globalleşti. Yani Amerika'daki bir insan nerede ne olduğunu biliyor. Bu bakımdan biz bu güzelliklerimizi de turizm yatırımcılarının dikkatine sunabilirsek burada turizm yatırımlarına ihtiyacımız var. 4000 civarında yatağımız var burada bizim. Yüksek okulumuz var. Turizm 4 yıllık uygulamalı bilimler okulumuz var. Balıkesir Üniversitesi'ne bağlı. Bu da kalifiye eleman sorununu bir hayli gideriyor. Açıkları kapatıyoruz. Turizm yatırımcılarını da bekliyoruz. Burada güzel vakit geçirmek isteyen, tatilini yapmak isteyen çok değerli vatandaşlarımızı da bekliyoruz. Burhaniye'miz güzel bir köşe. Zeytinleri sulamamız gerekiyor. Zeytinleri çünkü bu İspanya'da ve İtalya'da bu şekilde yapılmış. Bizim çünkü insanlarımızın %60'ı, 65, 70'i zeytincilik tarımıyla geçiniyor. Yaşamını böyle sürdürüyor. Bu bakımdan zeytinlerimizi daha iyi şartlara getirebilmek, ondan daha iyi kazanabilmemiz için sulama işi çok önemli. Sulamak için de su lazım. İşte bu baraj bunun için çok önemli. Tabii ki bizim dediğimiz gibi zeytine verdiğimiz önem halkımızın zeytinden geçinmesinden kaynaklanıyor. Yani bu bizim geçim kaynağımız. Bizim yöremizin, tüm Edremit Körfezi'nin, Edremit'in, Havran'ın, Burhaniye'nin, Gömec'in, Ayvalık'ın bütün geçim kaynağı %60'a zeytindir. Bizim Reşitköy Barajımız bütün Ağacık, Şahinler merasını, hatta Burhaniye'nin tabii büyük kısmını buradan Karaağaç ve Gömeç ovalarını, zeytinliklerini de sulayacak. Çok önemli, çok önem verdiğimiz çok güzel bir yatırım. 2020'ye kadar bitecek diye başlasın inşallah.